Hadi söküp götür güzelden dikiş yapsın. İki gelsin, üç dikiş gelsin. Ne yapayım?
Üç gelsin ya.
Abi söyleyin arayın bastı üç gelsin. Üç gelsin ha.
Haberleri var zaten onların da.
Var var, Mevlüt Bey bana söyledi, brandada açılma varmış dedi. Onu, diğerlerini de o zaman götüreceğiz. Ben arayacağım şimdi onu. O dikişleri komple takviyeli yapsın.
Ha, güzelce arabanın arkasına soksun. Ya bunlar dikişi değil, spanzerli yapsan daha güzel değil mi? Bak spanzer.
Ne abi?
İçine hortum yapacak.
Hortum orada kaba görünüyor.
Niye? İki yerde, üç yerde spanzerden gerdirecekler, takacak.
Şeylere komple ayaklara o zaman adamlar kasalara kanca dönmesi lazım. Bilmem ne dönmesi lazım.
Yok, kasaya gerek. Şurada bizim boruya koyacağım. Geleceğim burada takacağım, sen spanzerini buraya gerdireceğim, içeriden bırakacağım. Şöyle çekeyim mi? Şey yap, arkadaş görsün bak. Kapsülden geçiriyorsun abi. İçinden alıyorsun aşağıda paysa gibi bir şey gel.
Bir parça daha ip ver. Burayı da gelin de var. Burada düzgün bir şey de görün. Bir parça ip kesip versene bana.